Dilenciye paralar uzaydan gelmiş. Görüntüleri ve detayları aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere geçmeden önce videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Zabıta ekiplerince dilencilik yapan şahıs ve arkadaşlarının üzerinden 42.032 TL ile farklı miktarlarda dolar ele geçirildi.
10 dolar, 1 dolar, 20 euro.
Kendisiyle röportaj yapan mikrofona vuran 56 yaşındaki dilencilik şüphelisi H.N.
Rus parası zannediyorum.
Bu paralar üzerimden çıkmadı, uzaydan gelmiş. Ben de uzaydan geldim buraya, Jüpiter ile Medine arasında yaşıyorum, dedi. Çok şaşıracağınız açıklamayı birlikte izleyelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com, sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak 100 binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz.
Dilenmedim mi?
Sen dilenmedin mi?
Yok.
Senin üzerinden çıkmadı mı bu para?
Yok.
Kimin üzerinden çıktı?
Uzaydan gelmiş.
Ekipler ama senin üzerinden çıktı.
Uzaydan geldi, uzaydan.
Uzaydan geldi.
He.
Siz nereden geldiniz buraya?
Ben de uzaydan geldim, Meris'ten. Jüpiter'le Medine'nin arasında yaşıyorum ben. Ya çek şunu hadi.
Niye kızıyorsunuz?
O mikrofonu alırım, kafanı da kırarım ha. Basın özgürlüğü var diye ona sığınma.
Amirim şunu savaşa vereceğim ben.
100 tane var.
100 tane var.
Kaç var orada da?
110 var.
110 mu? 210.
112 tane var. 210 tane 10. 212 yazıyor.
Şu kimlikleri bir al. Halit al şunları. Bunlar hep işlem yap.
Tamam dur.
42.300, 42.300, 42.032 lira.
42.032,5 mu? Evet. Rakam bu. 42.000.
Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.